Gel.
Beni emretmişsin bey.
Gel Zülfikar. Lafı hiç uzatmayacağım. Kızını bu gece göndereceğim.
Bu gece mi?
Bu gece. O kız bu çiftlikten gidecek. Daha ne dikiliyorsun?
Beyim gidecek. Kendi de söyledi zaten. Ama bu gece kalsaydı... Dağ tepe yürümüşler beni bulmak için.
Zülfikar.
Beyim bak sana bir şey diyeceğim. Sen beni bilirsin. Bugüne kadar ne dediysen yaptım. Ne dediysen.
Bu konulara girme Zülfikar.
Yok merak etme, o konulara girmeyeceğim. Benim kızım bir at kazası yüzünden on yıldır evine gelmedi. Gelemedi.
Konuyu kapat dedim.
Ya bir at mevzu.
Mesele bir at mevzu değil Zülfikar. Mesele yirmi iki yıldır. Bak ben günleri sayıyorum. yirmi iki yıldır benim içim yanıyor. Ciğerim yanıyor benim. Senin kızını gördükçe ben onu görüyorum. Ben bir nehrin sularına bıraktım geldim her şeyimi. Şimdi en azından bir ailem var tutunacak. Bunların başına bir şey gelmesine müsaade etmeyeceğim.
Benim kızımdan senin ailene ne zarar gelir ki?
Kalp yüksek atınca akıl dururmuş. Ben senin kızını Gökhan'la yan yana gördüm. Tıpkı onun gibi.
Ne alakası var bey? Ne demek istedin sen şimdi?
Bu kız gidecek. Bütün diyeceğim budur.
Ali Hikmet Bey, benim kızım yanlış yapmaz. Burası onun da evi. İstediği zaman gelir, istediği zaman gider.
Sen ne diyorsun be adam?
Beyim, beni kızımla sınama. Benim canımı yakma.
Haddini bil Zülfikar Efendi.
Ben haddimi bilirim. Ben babayım baba. Haddimi de bilirim, kızımı da.